Annem gençliğinde bir sirk yıldızıymış. Dünyayı gezermiş.
Oo, muhteşem olmalı.
Sirk yıldızı olmak mı?
Evet.
Anlatılanlara göre gerçekten de muhteşemmiş.
Heh, işte oldu. Tam bir yıldız gibi görünüyorsun. Ve bu da efsanevi 5 yıldızlı sirk. Kendimi tanıtayım. Ben Kinyas. Kısaca Ormanlar Kralı diyebilirsin. Ben yeteneği gözünden tanırım. Ve bu tay çok büyük bir yıldız olacak.
Alaca saatlerdir ortada yok. Sizi aramaya gitti sanmıştık.
Yaman, sen Doru ve Karatay'la ormanın aşağısını kontrol et. Ben de yamaçlara bakacağım.
Şu ağaçların arkasında yabancı gözler var.
Aman! Olsa olsa geyiklerdir. Hem sen varken kim buraya girmeye cesaret edebilir ki?
Çare kalmadı. Yardıma gidiyoruz. Koşun!
Gorili bana bırakın!
Ne olursa olsun arkadaşları yanında, yanında, yanında. Vicdanlı, cesur, özgür, zeki bir at. Atlar hikayelerde bir oraya bir buraya. Koş, hadi Doru koş, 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 koş.
Büyük anne.
Gel benimle koş. Hadi Doru koş.
Doru Macera Ormanı sinemalarda.